Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Minecraft ama bölüm değil, yani seri değil. yüz T L ev versus bin beş yüz T L'lik ev yapacağım. Ve bakın, bu arada modları çek, modları ben göster. Aa, ben hızlıca yapmamışım. Yanlışlıkla yapayım hızlıca. Yaptım. Göstereyim modu, şunu at. Ara modları göstereyim ben size. Modlar geleyim mi? Gelsin mi? Gelsin mi? Gelsin mi? Yaklaştık. Şu an yaklaştık. Çok yaklaştık. Çok yaklaştık ve geldi. Bakın modlar şu an, an açık gördüğünüz. Aa, nerede lan? Modlar nereye gitti? Çok iyi. Bunlar lan. Şuraya basmış. Modlar burada. Gördüğünüz üzere modlar güzel bence. Ve o zaman eve başlayalım. Başlıyoruz. Eşyalarımızı alalım. Bu arada yüz T L'lik eve anca bu olur. Yapalım. yüz T L'lik ev. Koyalım. Bakın yapıyoruz. Buralar yapmayı unutmayın. <laughs> Bu kadar uğraşıyoruz. Bu kadar buna çok uğraşmıyoruz işte. Ama bin beş yüz T L ev mükemmel olur. Mükemmel ötesi olacak. O zamana kadar kalın. Bu arada ben like olun demiş miydim? Eğer dediysem em, em, <laughs> yani ben unutuyorum onları. Bu ara o zaman söyleyeyim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın diyeyim. Her zaman dediğim şeydir. Ya onda bir tane birisi demiş. Ne, adını unuttum. Birisi demiş, dedi. Dedi ki ne demişti? Ham, yüz T L e, ev versus bin beş yüz T L'lik ev yap dedi. Ben de <laughs> tamam dedim. Sonra dedi bugün yap. Yap dedim ben. Ben video çektim. Ama ben bir tane video çektim ve o gün bir tane daha video çekmem.
E, alayım da kapı alayım. En dandik kapı işte. Çok dandik. İçini de yapalım için. Bu arada işlerini de yapacağız bu arada. Böyle. Bitti bitecek. Bitiyor zaten. Bitti. Bitti. Şimdi içini yapalım. Eşyaları alalım. İlk önce bir tane küçük bir tane şey. Bu ara koltuk demem kötü. yüz T L'lik ev hep. O sen desen şey yapıyoruz. Zengin evde güzel koltuk olur. Aa, bir tane de masa. Küçük bir masa. Ha, bak masa da burada. Koy. Al oturup yersin işte. Ha. Hmm. Ya ne koysak? Bir tane şöyle şimdi ne koysak? Düşüneyim. Hadi bir tane daha bundan koyalım. Koydum. <laughs> Ve yüz T L'lik ev böyle. Bence çok da güzel değil. <laughs> Güzel dersem. Şimdi bin beş yüz T L eve geçebilirim. Ve devam edelim. Başlayalım eşyalarını alarak kuvarslığı alalım. Sonra merdiven alalım. Sonra cam alalım. Ama bu bölüm bu arada eğer zamanımız yetmezse bir dahaki bölümde e, bunun devamı olacak. Ve o zaman başlayalım. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Ben bir namına ağzıyım. Omuzlarımı çalkana. Başkaları işte. Farkını ben bir bu arada seri bayağı bölüm oldu. Seri de az değil bence. Güzel seri. Az kaldı zaten seri. Seri zaten güzel gidiyor şu an. İzlenmeler de iyi. Devam ediyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. Bor Aa, dur. Heh. Odunları almayı unuttum. Odunları almadım. Heh, odunları da kuvars bloğu olduğu için bunlardan yapacağım.
Bu arada bir katlı ol olmayacak. Üç katlı, ay iki kat. Hani üçer üçer artırıyorum ya, bir anda üç dedim. O yüzden altı tane koyacağım. Bak altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şimdi yapmaya başlayalım. Şöyle, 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 şöyle. Ha. Şimdi şöyle. Bence oluyor güzel. Bu arada biz onu bin beş yüz dolar diye sayalım. Çünkü yani o kadar az az denmez yani bu kadar güzel eve. Yani bu kadar az verilir mi yani? bin beş yüz ile üç bini çarp işte. Sonuç kaç lira olduğu çıkar. Yani bu kadar kolay soru. Yani bana göre kolay. Yani bin beş yüzü üç yüzü çarp kaç lira olduğunu, Türk lirası, kaç Türk lirası olduğunu bul. Yani o kadar kolay. Ben mesela çarparım. Bana kafadan değil. Kağıt kalem alacak öyle. Ay. Ama ben bir tane daha hadi. Onlara söyler ben bilsem. Akşama yine canlarım. Yapalım. Yok, şunu yap. Yapamadım. Şöyle. Kurtlar Vadisi. Tepe yollar kelepçeleri. Şöyle. Aa, koyamadım. Şöyle. Şöyle. Şöyle koy. Bir de şöyle koydum mu? Tamam. Bir de camları da koyayım. Şöyle. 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 Şimdi buraya yapalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyuyorsun. Ve dörder koyacağız şimdi. Koyalım koyalım. Hızlıca koyalım işte.
Az kaldı. Eskiden benim yapım çok kötüydü. Şöyle yapalım da akşam sabah yapayım. Yaptım. E şöyle bence. Burası bence aa, belki şunu yapmayı. Şuraya merdiven ekleyeceğiz. Şuraya ekleyelim bence. Bence böyle olsun. Evet. Ya cam koyuyorum. Benim başka bir şey yok. Böyle. Oldu. Bunları da koyayım. Camları da koyayım. Daha iyi yaptım. Yani video biter. Ama bunlar ikincisinde şey yapacağız. Tamamen bitireceğiz. Ve videomuz bu kadardı. Bye bye.